Selamlar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese teşekkür ederim. Bir önceki TUREX videomda biliyorsunuz TUREX halka arz olduktan sonra 12'lerde falan daha önceki halka arzlardaki gibi tavanlar yapacak gibisinden söylemler üzerine düşüşe geçtiği zaman biz 12'lerin altına düşmesinin imkansız olabileceğini söyledik. Fakat herkeste olduğu gibi beni de terste bıraktı ve 11'lere kadar düştü. Yani arkadaşlar bu da gösteriyor ki artık yani halka arzların da güvenilirliğinin kalmadığı, yani bir ay geçmemesine rağmen 12'lerin altına düşebilmesi, yani aslında halka arzlarda oynanan oyunları da bir nevi gösteriyor. Yani Aqua Garanti'de bir ay geçmeden bedelsize gidebileceğini açıklaması, Turex'te bir ay geçmeden eksilere kadar inmesi, 11'lere kadar inmesi, bunlar borsadaki spek hisselerin olduğu kadar arzda da yaşandığını, bu Türk İlaç ve Serum'da da borsa çöktüğü halde tavan tavan yapıp yükseklere çıkıp şu an düşüşleri, Turex'teki bu bir ay geçmeden ani düşüşler artık Eylül-Ekim aylarında bedelli sermayelerde yapılan yeni yatırımcıya tuzaklar bu sefer de halka arzda yapılmış oldu. Şimdi gerek bedelli de gerek halka arzlarda iyice mantığını öğrenmeden, bilançosuna bakmadan bu hisselere girilmeyeceğini, iyice kendimizi garanti altına almadan bu hisselere girilmeyeceğini gösteren örnekler bunlar. Aslında bir hisseye girerken yapmamız gereken en önemli şey bilançosunun net karlılığını, net cari oranı, borçları, bunları en iyi şekilde ele almamızdır. Hani halka arz da olsa o şirketi iyice tanımamız lazımdır. Yoksa bu tür olaylarla karşılaşıyoruz. Şu an birçok yeni yatırımcı zararda. Bunlara yapılabilecek en önemli tavsiyemiz sabır oluyor şu an itibariyle, ama bir sonraki yatırımlarda bunlar birer örnek olmalı. Hani derler bir musibet bir nasihattan iyidir diye. Bazen bu dönemde kaybettiğinizi artık hisselerin nasıl alınacağını öğretmiş oluyor. Biz söylediğimiz zaman bazen bu hisse düşecek diye ters tepkiler alıyoruz. Hani hissenin düşeceğini de söyleyebilmek inandırıcı olmuyor bazen. En iyisi hisseyi kendiniz analiz edip, bilançosunu analiz edip öğrenmektir. Yeni borsacı arkadaşlar bu dönemdeki zararlarını inşallah ilerleyen zamanlarda bu tecrübelerine, bu deneyimlerine çıkaracaktır. Şu an 1300'lerde 1200'lere kadar düşüş bekliyorum ben endekste. Daha sonra Ağustos-Temmuz aylarına kadar bir yataydan sonra ben güze doğru bir yükseliş trendine gireceği kanaatindeyim. Bu zaman çerçevesinde borsayı en iyi şekilde öğrenmenizi, bunlardan bir şeyler almamızı tavsiye ederim. Yoksa bunlardan bir şey anlamayıp da tekrar zararlara gidersek veya borsayı bırakırsak bu bizim için zarar olur. Turex'te birçok kişi gibi biz de terste kaldık. Bazı hisselerde yanılmamız bize göre değil, normal seyirdeki hissenin yaptığı anormal inişler çıkışlardır. Burada spek hisselere yakalanmamak en önemlisidir. Biz hisse analizimize devam edeceğiz. Bizi takibe devam ederseniz bilgileriniz artar. Yoksa kalkıp da kimseye buradan yatırım tavsiyesi ise veremeyiz. Hani zaten yasak. Bu söylediklerimiz hisse analizleri de kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Beklenmedik sonuçlar doğurabilir. Bizim de yanıldığımız hisseler olabilir. Yeşilde 4 taneleri çıkabilecek imkanı olduğunu, az lotu olduğunu söyledik. Kent ve taze kuru gibi az hissesi olduğunu, o dönem bedeli talep çok olduğunu söyledik ama %3600 gibi bedeli gitmesine rağmen talep olmadı. Neden? Çünkü milletin ağzı yandı. Taze kuruda ve kentte yeşile talep olmadı. Şu anda daha önceki halka arzlarda tavan tavan gittikten sonra millet artık düşüşlerin geldiğini Turkcell'de da gördü. Turex'te ağzı yandı ve direkt düşüşe geçti. Biraz bir kar gören düşüşe geçti. Bu yüzden mühim olan tecrübedir ve bilgidir. Bunları da zaman içerisinde gerek YouTube kanallarında gerek bizleri izleyerek gerek siz de araştırmalar yaparak bu bilgilere sahip olmanızı tavsiye ederim. Herkese iyi günler.